Mübariz kim abi?
Sen Mübariz'i bilmiyor musun abi?
Yok.
Adam Azerbaycan'ın kahramanı lan.
Kahraman.
Bu rahmetli sınır karakolunda, tamam mı?
Hı.
Aynı bizimkiler gibi. Bir gün kafası atıyor. Tek başına yekten çıkıyor oğlum. Gidiyor düşmanın arasına sızıyor. Tek başına. Karakolu esir alıyor. Tek başına. yirmi dört saat boyunca adam çarpışıyor lan. Adam şehit olana kadar elli kişiyi indirmiş lan. Dile kolay lan. Adam harbi efsane oğlum. Kahraman lan. Mübariz İbrahimov be. Hey, bir şey söyleyeyim mi oğlum? Oğlum etrafta var ya ben efsaneyim diye böyle dolaşan milyon tane kestane var. Asıl efsane bu oğlum işte. Asıl efsane Mübariz İbrahimov oğlum. Ya neymiş?
Mübariz.
Neymiş?
Mübariz.
Akşam olur hasret.